İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Sinemayı sormuştum ona.
Sinema tanrı mı şeytan mı hâlâ bilemiyorum.
Berlin'den Cannes'a, dünya festivallerinden ödüllü yapımlar. Türk sinemasından en yeni örnekler. Ünlü yıldızlarından usta yönetmenlerine sezonun merakla beklenen filmleri. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen kırk üçüncü İstanbul Film Festivali'ne geri sayım başladı. Festivalin galalar bölümünde bu yıl dokuz filmin Türkiye'deki ilk gösterimleri gerçekleşecek.
Berlin Film Festivali ağırlıklı, çoğunlukla Berlin'deki bütün aşağı yukarı yarışma filmlerini gösteriyoruz. Bütün ödüllü filmleri de gösteriyoruz. Venedik ve Cannes'dan biraz arta kalan filmler vardı. Film Ekim'de gösteremediğimiz, onları yine burada göstereceğiz. Berlin Büyük Ödül Dahomey adlı filmi gösteriyoruz. Bir belgesel bu. İki senedir Berlin'de hep belgeseller en iyi film ödülü alıyor. Mati Diop'un oldukça güzel belgeseli. Yine Berlin'de jüri büyük ödülü alan bir e, Gezginin İhtiyaçları adlı film var. Hong Sang-soo'nun son filmi, o da var. E, en iyi yönetmen ödülü alan Pepe adlı film var.
Festival, filmleri kadar yabancı konuklarıyla da çok konuşulacak. Dünya sinemasının önde gelen yönetmenlerinden Wim Wenders, festivalin onur konuğu olarak ilk kez İstanbul'a gelecek.
Japonya'nın en önemli oyuncularından biri e, Koji Yakusho geliyor. E, en son Wim Wenders'in e, Mükemmel Günler filminde seyretmiştik kendisini. Ona da bir sinema onur ödülü vereceğiz. E, ve de Wim Wenders geliyor asıl ilk defa festivale. O yüzden çok mutluyuz. Hem kendisinin son belgeseli Anselm'i göstereceğiz hem de ona da bir sinema onur ödülü vereceğiz.
Festival programında artık gelenekselleşen dünya festivallerinden genç ustalara, mayınlı bölgeden antidepresana on beş farklı bölümde yüz otuz iki uzun metraj ve on iki kısa metrajlı film gösterilecek. Festivalin ulusal yarışmasının jüri başkanlığını ise bu yıl Aslı Özge üstlenecek. Biletleri beş Nisan itibariyle satışa çıkacak festival, on yedi yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek.
Çok genç artık ulusal yarışma, genç bir yere doğru gidiyor. Ayrıyeten yani Vuslat Saraçoğlu, Selman Nacar, Ozan Yoleri, Sinan Kesova, ya bu bu arada on filmden beş tanesi, altı tanesi ilk film yanılmıyorsam. O da ayrıyeten güzel tabii ki ama dediğim gibi çok genç bir nesil geliyor diyebiliriz aslında.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi.
Bir dönem sadece koleksiyonerlerin sahip çıktığı plaklar, yıllar sonra müzik piyasasını yeniden domine etmeye başladı.
Bir dikili taştan gayrı ne kaldı?
Amerika Birleşik Devletleri Müzik Endüstrisi Birliği'ne göre iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri genelinde kırk bir milyon plak satılırken C D albüm satışı otuz üç milyonda kaldı.
Unuttum seni sanma sakın, dünya bir yana.
Plak satışları bin dokuz yüz seksen yediden bu yana ilk defa C D satışlarını geride bıraktı. Türkiye'de iki bin yirmi üçte plakların satış oranı yüzde kırk arttı.
Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki.
iki bin ondan bu yana basılan yeni plak sayısı bin sekiz yüz civarı falan. Çok ciddi yani. Türkiye'de plak fabrikasının açılması oldu. Üretim kolaylaştı. Artış bence biraz daha devam edecek. Yani üç beş yıl daha devam edebilir. Ama bunu ben moda olarak görüyorum. Müzik sektörünü bu kurtarmıyor. Yani sonuçta fiziki format bütün dünyada aslında neredeyse yirmi yıldan beri çok az. Yani plağın zirvede olduğu zaman Amerika'da sekiz yüz elli milyon plak satılıyordu.
Senin yerin benim yanım, mutluyum yanında yeni
D N R verilerine göre dijital çağın gençleri plak koleksiyonerliğine soyunurken yeni çıkan plaklarsa adeta yok satıyor.
Senin yerin benim yanım, mutluyum yanında yeni aşkım.
Müşteri yaş ortalaması son beş altı yıldan beri düşüyor. Ee, gençlerin, e, fiziki formata, kaset dahil, C D dahil, plak da dahil ilgisi var. Yani sadece plak satmıyoruz biz.
Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok sevelim.
Sektör otoriteleri plağın yeniden yükselişini plaktaki görsellerin C D'ye göre daha büyük olmasına ve iyi ses sistemlerinde müziğin daha kaliteli duyulmasına bağlıyor.
Ölürüm Yoluna ölürüm de.
Firmalar plağı öne çıkarmaya başladılar ve şöyle dediler: plaktaki ses hiçbir şeyde yok. Yani e, C D'den duyduğunuz ses dijital ama plak analog. Bunu vurgulayarak plağı öyle bir yere getirdiler ki e, başlangıçta bu seviyeye geleceğini onlar da tahmin edemiyordu yani.
Ak düşünce saçlarının kumral rengine.
Bir başka görüşe göre ise bu durumun en önemli sebebi nostalji ve dokunma hissi.
Sanat var olduğundan beri insanlar sanat eserlerini satın almak, onlara sahip olmak istemişler. Bir tablo almış, evinin duvarına asmış ya da bir filmin video kasetini ya da D V D'sini almış, onu izledikten sonra da saklamaya devam etmiş. Bir kitap almış ve okuduktan sonra onu kütüphanesinde saklamaya devam etmiş. Onu istediği zaman açıp tekrar okuyabileceği hissini, o güven duygusunu hissetmek istemiş. Aynı şekilde müzik albümlerinde plak, kaset ya da C D formatında yıllarca insanların evlerinde durmaya devam etti. Ama müziğin dijitalleşmesi, elle tutulur bir şey olmamaya başlamasıyla birlikte bu ortadan tamamen kalktı. Ama ihtiyaç ortadan kalktı mı? Hayır. İşte günümüzde plakların bu ihtiyacı karşıladığını düşünüyorum. Yani sanat eserine, müziğe, plağa, albüme sahip olmak ve onu saklamak ihtiyacını şu anda plaklar üzerinden gideriyoruz.
Gözümden dilimden sakın sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Ethan Hunt, İngiltere'de böyle görüntülendi. Görevimiz Tehlike serisinin yedinci filminde aradığını bulamayan Tom Cruise, hayat verdiği Ajan Ethan Hunt karakteriyle yeni filmin setinde boy gösterdi. The Sun gazetesinin özel haberinde altmış bir yaşındaki aktör dublörsüz gerçekleştirdiği sahnede son hız koşarken objektiflere yansıdı. Daha önce serinin yedinci filmi olan Görevimiz Tehlike Ölümcül Hesaplaşma Bölüm birin doğrudan devamı olacağı belirtilen film artık Görevimiz Tehlike sekiz olarak anılıyor.
It knows your story and how it ends.
Bunun nedeni ise iki bin yirmi üçte vizyona giren filmin Barbie ve Oppenheimer'ın gölgesinden kurtulamayarak gişede hüsrana yol açması olarak yorumlanıyor.
Listen to me. The world's coming after you.
Yedinci film, dünya çapında beş yüz elli milyon dolardan fazla hasılat elde etmiş olsa da üç yüz milyon doları bulan yapım maliyeti ve yüz milyon dolarlık pazarlama maliyeti nedeniyle Cruise'un da aralarında olduğu yapımcıları memnun etmedi.
iki bin yirmi beşte vizyona girmesi planlanan yeni filmin son filme göre önemli bir zaman atlaması yapacağı tahmin ediliyor.
Your life will always matter more to me than my own.
Bileklerinden ağlar fırlatan, yüksek binalar arasında salınan, kötülerle mücadele eden Örümcek Adam'ın beyaz perde yolculuğundaki dördüncü randevusu için çalışmalar hızlandı. The Insider'da yayınlanan habere göre ilk üç filmiyle iki milyar beş yüz milyon dolarlık gişe hasılatına ulaşan serinin yeni halkasının çekimlerine Eylül-Ekim aylarında başlanacak.
Can turn you into something ugly.
Haberde Tom Holland ve Zendaya'nın Peter Parker ve M J rollerine geri dönecekleri yapımı yönetmek için Fast Five ve Star Trek Beyond filmlerinin yönetmeni Justin Lin'in çekişme içinde olan isimlerden biri olduğu da belirtildi. Lin, büyük ölçekli gişe rekorları kıran filmleri yönetmesiyle tanınıyor. Bu nedenle projede adının geçmesi şaşırtıcı değil.
Why we are all here.
Tüm Spider-Man aktörlerini bir araya toplayan ve hem eleştirel hem de ticari açıdan başarılı olan Örümcek Adam Eve Dönüş Yok'un sonunda Peter Parker kendisini kimsenin tanımadığı bir dünyada bulmuştu. Şimdilik gelecek filmin hikayesiyle ilgili herhangi bir ayrıntı bilinmiyor.
Look, there has to be another way.
There isn't. They're a danger to our universe. You're not gonna take this away from me.
Çok değerli edebiyatçı dostumuz Selahattin Yusuf'la beraberiz ve onun yine dikkat çeken, yine hakikaten edebiyatın bize böyle bir armağanı vardı diye düşündürten bir tavsiyesi. Jack Kerouac ve Yolda romanı. Yine beat kuşaklarına geldik sevgili Selahattin.
Evet.
Ve bu beat kuşağının o baş kaldırdığı dünya ve önerdiği başka bir ya başka bir yaşam mümkün. Ama nasıl bir, neyin yerine neyi koymak mümkün? Yolda eserinde buna dair cevaplar vardır diye umuyorum.
İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika'da bir bir ağlama biçimi, bir zaaf anı gibi. Yani aklı erenler e, hüzünleniyorlar nedense. Bir, bir ilginçlik var yani Amerika'da o yıllarda. Tabii refah toplumu bin dokuz yüz elliler Amerika e, İkinci Dünya Savaşı'na düzen vermiş, dünyaya hakim olmuş ve hayatına başlamış, e, geleceğe güvenli biçimde ilerliyor. Fakat bunu, bu e, refah toplumuna büyük bir itiraz var kendi çocukları tarafından başta. E, buna elli e, kuşağı diyoruz kabaca ya da Beat e, Generation, Beat kuşağı diyoruz. Bu e, yazarlar içinde Jack Kerouac e, Yolda romanıyla büyük bir müdahalede bulunuyor. Bir kere hikaye yolda kendiliğinden akabilir. Yani yol nasıl akıyorsa hikaye de öyle akabilir. Zaten çok hızlı biçimde yazmış. Yani diyelim ki bin dokuz yüz kırk yediden itibaren romana çalışıyor. bin dokuz yüz elli birde yazıyor. Efendim birkaç yıl sonra yayımlanıyor roman. Fakat hep onunla iç içe zaten yaşıyor romanı. Ee, herkes de zaten e, sen de mesela okuyunca onu yaşıyorsun. O yolculuğa katılıyorsun. Bir otobüs içinde Amerika'yı kuzeyden şey doğudan batıya kat ediyorlar. Zaten batıya doğru gittiklerinde bir göçmen kuş gibi bir grup bunlar. San Francisco'ya vardıklarında hani Frisco, if you go to Frisco take a flower in your hair. O zamanların meşhur deyişi, efendim San Francisco şiir rönesansı falan, bir çiçek açmış bir zaman. Fakat bu çiçeği Amerika'nın e, sanki bir zaaf anında ağlamaya başlaması gibi bir şeye benzetiyorum Beat kuşağı yazarlığını ben. Hepsi hüzünlü gerçekten. Bir coşkunluk var, bir hüzün var fakat. Sanki bir metafizik yetmiyor onlara. Ta Zen Budizmi, Budizmi alıp Zen yani sulandırarak, ancak Amerikalılar öyle yapabilirler, beceri daha fazlasına şey yok. Bebek toplum çünkü falan. Fakat bu yazarlar böyle, bütün arkadaşları var romanda. Yani Allen Ginsberg, Neal Cassady var, efendim diğer Gregory Corso falan gibi bütün beat yazarları o romanda var. Efendim hatta Neal Cassady Dean Moriarty'dir. Ben e, aşağı yukarı yirmi sene önce romanı bitirirken sonunu, son on sayfayı saklamıştım. Bu bana sonra lazım olur diye.
Öyle mi?
<laughs> Hiç unutmuyorum.
Lazım oldu mu sonra?
Dean Moriarty ile vedalaşma sahnesini, evet, evet gerçekten.
Nerede lazım oldu?
Ee, yazarken müthiş bir şey, sarhoşluk etkisi veriyor insana yani.
Çok güzel.
Müthiş gerçekten.
Çok güzel. Sen hiç yoldan ilham aldın mı?
Olağanüstü bir şey. Çok, çok. Yani kana karışmıştır zaten.
E, yani bir yazar başka yazarları kanında taşır zaten. Yani hafızasında, zihninde taşımaz. Kanında taşıyabilir eğer taşıyabilirse zaten. Etkisi olmuştur diye düşünüyorum muhtemelen yani.
Muhakkak. Bir de tabii o bahsettiğin melankoli iyi ki aslında olmuş, bu eserleri kazanmışız.
Evet.
Beat kuşağı ve hippiler sonrasında nelere ilham verdi?
Tabii.
Postmodernizmin de aslında habercisi gibi. Yani Batı'nın o çok yerleşik, çok ızgara mazgalı gibi hesaplanmış şehirlerinde sürpriz, o sürprizsizliğin, o teklifsizliğin olamama halinin, her şeyin hesaplı ve randevulu olmasının ve basmakalıp bir örnek olmasının yarattığı hüzün belki bizler de anlayabiliyoruz şehir hayatında ama yolda her zaman sürpriz var, ilham var, öngörülemezlik var.
Tabii. Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet. Yok, tabii, tabii. Büyük bir itiraz. Tabii, tabii,
Edebiyat içinde büyük bir pınar bu, bir çağlayan.
tabii. O mazgal e, ızgarasının içinden çıkan bir çiçek gibi bir şey bunlar. Bir büyük bir kendiliğindenlik şeyi e, ima ediyor gerçekten.
Bu çiçeği hepimiz zaman zaman bulmak istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Aramak için doğru adres, yola çıkmayı sevenler için yol elbette.
<laughs>
Fakat evde o çiçeği arayanlar için en doğru adres kitaplar galiba.
Kütüphane.
Ve sevgili Selahattin Yusuf'un tavsiyesiyle nokta atışı adreste Jack Kerouac'ın Yolda adlı eseri bin dokuz yüz elli yediden günümüze Selahattin Yusuf son on sayfasını saklamış. Bakalım sizler okuyunca hangi sayfalarını hiç unutamayacaksınız. Çok teşekkürler Selahattin Yusuf.
Ben teşekkür ederim Ömerciğim, eyvallah.
En Kitaplığın bir sonraki haftasında görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.